Heh, iyi, o da var. O da gelmiş. Diyor yoktur. <laughs> Gel bakayım, ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun?
Gelin bakayım.
Gel.
Oo, bu çamurda oynamış. Oo, hava soğudu vallahi.
<laughs> Gel. <laughs> Gel, gel. Gel bakayım, gel. Heh. Hiçbirine vermez.
Al da şey yap. Ekmekleri parçala.
Heh.
Tabii. O biraz şey çekiyor.
Al Meryem.
Al, al. Parçala da ne?
Parçala.
Parçala ne?
Gel. <laughs>
Ne? <laughs> Sen ne istiyorsun?
Oo.
Daha vereceğiz mi?
Tabii tabii.
Evet, sakın sakın sıkı.
Abla. Ekmek versen.
Ben ekmek. Kaç tane vereyim?
Verse on tane ver, on beş tane ver.
Dövüşmeyin.
Hayır.
Gel gel gel. Yok, saldırmaz saldırmaz. Gel gel.
Dövüşmeyin.
Şşt, kavga yok.
Dövüşme. Hmm, kızarım ha. Al, gel. Sen çok fenasın sen var ya. Al.
Evet.
Al sen al sen al. Gel.
Bu yardımcı çok maşallah. <laughs>
Daha önce zaten kara köpeği sakatladı. Baba ne, ne yiyeceğim şaşırıyor bak. Bak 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 bak.
Size ne var diyorum bugün?
Hayır. Nein, nein.
Ekmek yok mu abla?
Var var.
Ha var.
Şu alttan almak istedim.
Ha tamam tamam tamam.
Ezilmiş pek mübarek.
Al sana da veriyor.
Bismillah.
Bak bak.
<laughs> Şşt, tamam tamam gel. Gel.
Ekmek çantası.
Gel gel.
Bak bak nasıl onu kıskanıyor, onu kıskanıyor ha.
Ya sen aç mısın ne?
Şu şuna verme kız, götür ona ver.
<laughs>
Sana yok. Buradakiler niye bakıyor?
O ev sahibi. Bunlar sonradan geldi.
Öyle mi?
<laughs>
Ha. Hele hele var bir numara bunda.
Bu ev sahibi.
İyi tamam iyi bir şey yok. Kardeşsiniz hepiniz.
Bugün Perşembe.
Bunlar hep erkek ha. Üçü de erkek, bu da erkek.
Hiç bilmiyorum abi.
Şu da erkek, üçü de erkek.
Bu ablan ne yapıyor sana? He? Ya ta Almanya'dan gelmiş sana yemek ekmek doğuruyor değil mi abi? Ta Almanya'dan Ortaköy nere Almanya'da?
Vallahi Almanya'dan
<laughs> Güneş battı.
biri bana saldırıyor.
Anne dikkat et.
Gel geç sen şu tarafa. Sen doğru durmayacaksın, şu tarafa şu tarafa. Gel.
Gel buraya.
Kıskandı onu, gel. Gel. Heh.
Bak hele, e, <laughs> böyle böyle e, seçim zamanı gelince köylerde arabalar çoğaldı, lüks arabalar.
Yasaras.
<laughs> Gel gel gel.
Neymiş o?
Ben onları sevmiyorum. Gel seni seviyorum.
Su iç biraz işte, yürü üstüne.
Gel.
Hı. İyi bakayım hadi.
Ne yiyeceğini şaşırdı ha.
Bize döktük mü sürü?
Yedirtmedik ya hayvanlara.
Kaçırmayın onlara.
Ha yemeğinizi yiyin. Gidin.
Keyfinize bakın.
Sıcak sıcak yatın.
Nerede yatacaklarsa şurada mı yatıyorlar?
Abi şey yaz günü çok şey olmaz hani hava güzel.
Evet.
Tabii bir de bunun kışı var, şeyi var.
Vallahi iyi ki ay ayaz neyim yok ha.
Yok yok çok şükür. Abi ne şey karlar ne tipiler gördük biz ya.
Ya. Ne karlar kışlar var da. Şimdi iyi Allah'tan. İkinci ayda böyle olması da normal değil de.
Ne değil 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 asla.
Bunu da anlamış değilik de artık.
Asla değil.
Bilmiyorum artık nasıl olacak.